Selamünaleyküm arkadaşlar. İğne Oyası Fatma YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle çok güzel bir model hazırladım arkadaşlar. Umarım sizler de beğenirsiniz. Kanalıma abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olarak bana destek olabilirsiniz. Beğeni ve yorumlarınızı da eksik etmeyin. Hemen modelimizin yapımına geçelim. Evet arkadaşlar, ben şöyle beyaz bir yazma kullanacağım. Model yazması olarak modeli çıkarmak için arkadaşlar sizler için. Yine beyaz ipimle de zürafalarımı geçtim. Tekrar üzerinden bakın arkadaşlar, şöyle kuyumcu kafesi veya bir diğer adıyla da fil dişi olarak bir ara oyası yaptım. Bir tane daha yapalım arkadaşlar hep birlikte. Şöyle ipinizi bağladığınızı düşünün arkadaşlar zürafanıza. Bir tane tekrar zürafa yapıyoruz. Hemen zürafamızın içerisine batıp ipimizi iğnemizin üzerine alarak geri dönüyoruz. Şöyle. Düğümümüzü tam ortalı olacak şekilde arkadaşlar kilitliyoruz. Buradan bir yan zürafamıza batarak da ipimizi rahat bir şekilde aşağıya doğru indiriyoruz. Tekrar <clears throat> zürafa yaparak arkadaşlar yine aynı işlemleri tekrar ederek basit bir ara oyası geçiyoruz. Şimdi modelimiz için arkadaşlar şöyle bir ara boşluk oluşturacağız. Ara boşluğumuz, ben beş zürafa kadar bıraktım. üç, şöyle dört ve beş. beş tane şöyle zürafalarımızı yapıyoruz. Bir tane zürafa atlayıp diğer bir zürafama batıyorum. Arada bir yuva oluşturuyorum arkadaşlar. Bu yuvamın içerisine tekrar iğnemi batırıyorum. İpimi iğnemin üzerine alıyorum. Ve ipimi dolayarak şöyle baştaki düğüm kısmımı arkadaşlar tekrar geri dönüp düğümümü kilitliyorum. Yuvamıza batıyorum. Şöyle arkadaşlar orta boylarda bir pırpır yapıyorum. Tekrar pırpırımızın içerisine batıp ipimi iğnemin üzerine alıyorum. Ve pırpırımızın tepe kısmına yukarı doğru tekrar ipimi kilitliyorum. Bu yapmış olduğum pırpırımızın içerisine batarak buraya kirpik yapıyoruz. Tekrar pırpır yani arkadaşlar. Yine hemen hemen aynı boylarda olacak şekilde Aynı yere üç kez batıyorum ve üç tane pırpır ekliyorum. İpimi her zaman olduğunca şöyle yukarı doğru çekiyorum ki arkadaşlar gördüğünüz gibi bakın pırpırımızın yanından geçiyor ipimiz. Şimdi tekrar yuvama batıyorum ve ipimi şöyle sinek kanadı yapar gibi arkadaşlar yuvama indiriyorum. Ve tekrar bu indirdiğim dalıma batıyorum. İpimi iğnemin üzerine alıyorum ve yukarı doğru ipimi alıp burada düğümümü yukarıda kilitliyorum. Ve yine aynı burada yaptığım işlemi bu kısma da batarak üç tane pırpır ekleyeceğim. Tekrardan üç tane şöyle pırpırımızı ekledik. Buradan tekrar yuvama batıyorum ve ipimi indirirken yine aynı şekilde bir tane sinek kanadı yapar gibi arkadaşlar geniş bir şekilde ipimi aşağıya doğru indirdim. Tekrar bu dalıma batıp ipimi iğnemin üzerine alıyorum ve yukarı doğru ipimi kilitliyorum. Bu yapmış olduğum kısımda tekrar üç tane son kez pırpır ekliyorum. Şöyle üçlü sinek kanadı yapar gibi arkadaşlar pırpırlarımızı ekleyerek yaprağımızı hazırladık. Tekrar yuvama iniyorum. Bu sefer iniş yaparken çok geniş almıyorum ipimi. Buradaki bakın pırpırımın boyutunda inmeye çalışıyorum. Tekrar buradaki yuvama batıp şöyle uzun bir pırpır ekliyorum. Çok da uzun değil. Yine pırpırımın boyutunu geçmedim. Yani buradaki ipimin boyutunu geçmedim arkadaşlar. Hemen yanına tekrar bir boy küçük pırpır yapıyorum. Tekrar yuvama batıp diğer yaptığımız pırpırdan bir tık daha küçük pırpır. Şöyle üç tane pırpırımızı ekledik yaprağımızın yanına. Buradan tekrardan devam ediyoruz arkadaşlar.
Burada arkadaşlar hem ara boşluğumuzu hem de çiçeğimiz geleceği için burada biraz dokuz tane olacak şekilde zürafa yapıyoruz. beş zürafası zaten bizim ara boşluğumuzdu. dört zürafamızın üzerine de tekrardan çiçeğimizi yapacağımız için toplamda buradan gidişimiz dokuz zürafa. iki, dört, altı, yedi, şöyle sekiz ve dokuz. dokuz tane zürafamızı yaptık. onuncu zürafamıza da tekrardan kuyumcu kafesimizi kurarak ara oyamızı yapabiliriz. Tabi farklı ara oyası da kullanabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle zemin kısmımızı bu şekilde ayarlıyoruz arkadaşlar. Ara boşluğumuz gördüğünüz gibi beş zürafa. Buradan dokuz zürafa geldik. dört zürafasını yine çiçeğimiz için kullanacağımız için burada bu şekilde biraz fazla zürafa geçiyoruz. Bu zemin kısmımızı tamamlayıp ben sizler için tekrardan döneyim. Evet arkadaşlar, şöyle zemin kısmımız yani çiçek kısmımızı ayarladık. Hemen renkli iplerimize geçiş yapıp çiçeğimizi yapalım. Modelimizi kuralım. Şimdi renkli ipimi aldım arkadaşlar. Bakın burada en küçük olan pırpırımın içerisine ipimi buraya sabitliyorum. Ve buradan arkadaşlar bakın hemen yanından şu, bu geçiş ipimiz. Burada yaptığımız birinci zürafamız, bu ikinci zürafamız. İkinci zürafama batıyorum. Ve bu arada arkadaşlar bir yuva yapıyorum. Bakın çok geniş olmayacak şekilde ayarlayalım. Çok da dar bir yuva yapmayalım. Şöyle geçiş yapıyoruz. Arkadaki şöyle ipimizi alalım. Şimdi buradan arkadaşlar tekrardan ipimi iğnemin üzerine alarak baştaki düğümümün olduğu kısma tekrar geliyorum. Ve burada iki kat oluşturmuş olduk arkadaşlar ipimizi. Yuvama batıyorum. Bir tane küçük pırpır yapıyorum. Kirpik daha doğrusu arkadaşlar. Ben pırpırlarımızın küçüğüne kirpik, büyüğüne pırpır diyorum sanırım. Sizler nasıl e, telaffuz ediyorsanız arkadaşlar o şekilde şöyle kirpiğimizi yaptık. Yanına bir tane sık iğne ekliyorum hemen. Tekrar bir tane küçük kirpik yapıyorum. Düğümümüzü sıkmadan şöyle boyutunu ayarlayıp Düğümümüzü kilitleyelim ve tekrar bir sık iğne yapalım. Bir tane kirpik, bir tane sık iğne. Tekrar son dört tane oldu arkadaşlar. Şöyle son olarak bir tane daha sık iğnemi yapıyorum. Ve buradan tekrar zürafamızın içerisine batıp ipimi geriye doğru çekiyorum ve burada ipimizi kesiyoruz. Çiçeğimizin ilk kısmı arkadaşlar. Diğer bir rengimize geçiyorum. Şöyle e, sarı tonlarında, hardal sarısı tonlarında. Yine ipimi arkada arkadaşlar bir boy büyük pırpırım var. Burada oraya batarak ipimi buraya sabitledim pırpırımızın içerisine. Ve buradan da arkadaşlar bir tane zürafa atlıyoruz. Bakın bu gelen çiçeğimizin bir zürafa atlayıp diğer bir zürafaya batıyorum. Ve buraya da arkadaşlar diğer bir yapmış olduğumuz kirpiklere değmeyecek şekilde şöyle ipimi bakın aşağıya doğru indirdim. Ve burada düğümümüzü kilitlediğimiz için artık rahat hareket edebilirsiniz. Tekrar bu yuvanın içerisine batıp ipimi tekrar başa alıyorum arkadaşlar. Yani baştaki düğümümüzün yakınına alıyorum. Bu işlemi yapma sebebimiz de arkadaşlar daha e, modelin daha tok ve daha kalın durmasını sağlayacak. Tabii ki isteyen arkadaşlarımız da yazmayı ters çevirip bu işlemi yapmadan buradan tekrardan başlayabilir. Tekrar yuvama batıyorum ve bir kirpik yaparak tekrar modelimizi yine aynı şekilde kurmaya başlıyorum. Ve burada ipimi iyice sabitlediğim için rahat hareket edebilirim. Hemen bir tane dip kısmına bir sık iğne ekliyorum. Tekrar kirpiğimizi ekliyoruz. Bir sık iğne, bir kirpik. Bir sık iğne, bir kirpik yaparak arkadaşlar buradaki yuvamızın içerisini de dolduruyoruz. Bu modelimizi tek renkte yapabilirsiniz arkadaşlar. Tamamen tek renk kullanarak düz yazmalarınızda kullanabilirsiniz. İsterseniz benim gibi böyle renkli renkli de yapabilirsiniz. Nasıl isterseniz bu şekilde ayarlayabilirsiniz.
Bu şekilde arkadaşlar buradaki yuvamızı da alabildiğince dolduralım. Şöyle son bir tane pırpır yapıyorum. Sayı vermeyeceğim arkadaşlar. Elinizin ayarına göre zaten yaptığınız zaman şöyle dolana kadar yapın. Bir tane yaptıktan sonra diğerini de yine aynı şekilde doldurmaya özen gösterirseniz hepsi de eşit olacaktır bu modelimizde. Buradan tekrar zürafamızın içerisine batıp son olarak bir sık iğne yapıyorum. Düğümümü de arkaya doğru çekip burada ipimi kesiyorum. Şöyle ikinci kısmımızı da tamamlamış olduk arkadaşlar. Şimdi diğer bir rengimize geçelim. Yine ipim arkada. Bu sefer en uzun olan arkadaşlar şöyle en uzun olan pırpırıma batıp ipimi buraya sabitliyorum. Yukarı doğru iyice çektirdim ki ipim iyice yukarı doğru çıksın. Tekrar buradan arkadaşlar bakın bu modelimizi yaptığımız zürafanın yanındakini boş bırakıp ikinci bir, her bir arada bir zürafa bırakıyorum. Şöyle bir zürafa atladım. Diğer bir zürafama batarak buradaki ipimi iğnemin üzerine alıyorum. Şöyle rahat bir şekilde yine bakın buradaki kirpiklerime değmeyecek şekilde arkadaşlar, çok da geniş almayın. Buraya ipimizi indiriyoruz ve düğümümüzü kilitliyoruz. Dediğim gibi tek kat yapmak isteyenler burada yazmasını ters çevirip devam edebilir. Ama e, burada ben arkadaşlar biraz daha kalıp gibi dursun istiyorum ve kalın olsun istiyorum. Ve bu yüzden de tekrar buradaki düğüm noktama tekrar geri döneceğim. Şöyle iğnemi batırıyorum alt kısmından. İpimi de iğnemin üzerine alıyorum. Ve şöyle rahat bir şekilde arkadaşlar düğümümüzü sıktığımız için hiçbir deformelik olmayacak. Şöyle bir elimizle, yani bir parmağımızla destekleyerek baştaki düğümümüze bakın geçişimizi yaptık.
Tekrar bir tane kirpik yapıyorum. Burada sadece arkadaşlar bir tane e, sık iğne yapıyorduk. En sonuncu e, kısmımızda da iki tane sık iğne ekleyeceğiz. iki sık iğne, bir tane kirpik. Şu iki tane sık iğnemi yaptım. Bakın bir tane pırpırımı yaptım. iki sık iğne yaptım. Tekrar bir kirpik yapıyorum. Şöyle bir, iki. Tekrar kirpiğimizi yapıyoruz. bir, iki. iki sık iğne, bir kirpik yaparak arkadaşlar bu kısmımızı da tamamlayalım ve modelimizin son halini de hep birlikte bakalım nasıl görünüyor. Evet arkadaşlar, şöyle gördüğünüz gibi ben modelimi tamamladım. Çok şık ve çok da güzel bir model arkadaşlar. Ilık bir ütü yaptığınız zaman arkadaşlar gerçekten tam yerine oturan bir model. Kesinlikle zor görünmesin. Bu tarz modeller gerçekten çok çok tercih edilen modeller arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi hem kullanım açısından hem de görsellik olarak gösterişli bir model ve değişik duran bir model. Hani farklı model arayan arkadaşlarımız için ideal diyebilirim. Ee, şöyle e, tek renk de kullanabilirsiniz arkadaşlar. Düz yazmalarınızda mesela e, tek rengi tercih eden arkadaşlarımız bunu tek renkte yapabilirler. Böyle isterseniz de renkli renkli yapabilirsiniz. İzlediğiniz için çok çok teşekkür ediyorum. Ee, başka modeller yap, e, görmek istiyorsanız arkadaşlar bana D M'den atabilirsiniz. Sizlerin daha çok aşina olduğunuz modeller varsa D M'den atabilirsiniz. Bunu ata, e, bana D M'den atan arkadaşımıza da çok çok teşekkür ediyorum. Buradan umarım yardımcı olabilmişimdir. Elimden geldiğince yardımcı olmaya çalışıyorum. Hepiniz Allah'a emanet olun. Her şey gönlünüzce olsun arkadaşlar. Şöyle Instagram adresi olmayan arkadaşlarımız da ekran görüntüsü alabilirler. Başka modellerle görüşmek üzere. Hoşça kalın.